Saçları gürleştirmek için düzenli bakım yapmak ve saçların seyrekleşmesine neden olan etkenlerin ortadan kaldırılması gerekir. Yaz aylarında havuz, deniz, güneş gibi unsurlar saçların yıpranmasına neden olur. Günlük yaşam içerisinde dengesiz beslenmek de saçların ihtiyaç duyduğu besin değerlerinden uzak kalmasına ve bu durum sonucunda da dökülmesine yol açar. Sık yıkamak saçın nem dengesini bozar. Yanlış tarama ise saç gövdesinde hasara yol açar. Saç derisini doğrudan etkileyen mantar, egzama, kepek gibi hastalıklar da saçın dökülmesi üzerinde etkili olabilir. Bazen de genetik olarak saçlar seyrek olabilir. Saç bakımı denildiğinde deri ve saçlar birlikte düşünülür. Bakım aşamaları da bunun üzerine oluşturulur. Saç derisinde hastalık sorunu varsa öncelikle derinin iyileştirilmesi gerekir. Ardından saç gürleştirmek için doğal yollar uygulayarak saçların daha sağlıklı görünmesini sağlayabiliriz. Videomuzun asıl kısmına geçmeden önce kanalımıza abone olup zil butonuna basarak atacağım diğer videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Saçların sağlıklı olması için E vitaminine ihtiyacı vardır. Zeytinyağında bol miktarda E vitamini bulunur. Aynı zamanda saçların gelişimine destek olan A, D ve K vitaminlerini de içerir. Saç diplerine doğru sürüldüğünde kan akışını hızlandıran, saçların daha parlak görünmesini sağlayan zeytinyağı sayesinde saçların daha gür olmasını sağlamak mümkündür. Aloe vera cilde olduğu kadar saça da faydalıdır. Saç uzatmada, saçları gürleştirmede ve daha parlak görünmelerinde etkili olan aloe vera bu özellikleri nedeniyle günümüzde en çok tercih edilen bitkiler arasında yer alıyor. Bitkinin yaprak kısımları ikiye kesildikten sonra içinden bir jel çıkar. Bu jel bir kaşık yardımıyla bir kaba alınır. İçerisine bir çay kaşığı bal, bir çorba kaşığı kadar da limon suyu eklenir. İyice karıştırıldıktan sonra saçlara sürülen bu karışım yarım saat bekletmek yeterlidir. Haftada 2 kere uygulanan karışım sayesinde saçlar kısa bir süre sonra gürleşir ve daha sağlıklı görünür. Sadece saçlar değil, dökülen kirpik ve kaşların da gürleşmesi için kullanılan yağlardan biri olan badem yağı, E vitamini, demir, çinko, bakır, selenyum gibi mineraller açısından zengindir. Bu maddelerin hepsi saçların sağlıklı olması için yeterlidir. Aynı zamanda saç derisini besleyerek kan dolaşımını hızlandırır. Badem yağı seçerken tatlı badem yağı olmasına dikkat edilmelidir. Badem yağı saça haftada 2 kere uygulanabilir. Saç diplerine kadar badem yağıyla güzelce saçlara masaj yapılır. Bir süre yağın saç ve saç derisi tarafından tamamen emilmesi için beklenir. Ardından saçlar yıkanır. Bir başka uygulama yöntemi ise banyo sonrası ıslak saça az miktarda badem yağı sürmektir. Bu yöntemin ardından durulama yapılmaz. Bu yüzden yağlı yapıdaki saçlar için uygun değildir.
Karanfilin birçok faydasının yanında saçları besleme özelliği de bulunur. Düzenli uygulandığı takdirde saçların hacim kazanmasına ve gürleşmesine yardımcı olan karanfil kürü kısa sürede etkisini gösterir. Yarım litre klorsuz suyun içerisine 20 adet karanfil atılır ve 10 dakika kadar kaynatılır. Saçlar yıkanıp temizlendikten sonra bu suyla saç diplerine masaj yapılır ve saçlar durulanmaz. Saç derisini temizleyen ve derinin pH seviyesini dengelemeye yardımcı olan elma sirkesiyle saçların daha sağlıklı olması ve gürleşmesi sağlanabilir. Zengin bir vitamin ve mineral kaynağı olan elma sirkesi saçlara banyo sonrası uygulanır. Banyonun ardından saçlar içerisine elma sirkesi katılmış suyla durulanır. Haftada bir kere yapılabilecek bu uygulama sonrasında saçların daha parlak görünmesi de mümkündür. Saçlarda elma sirkesi kullanmak çok kısa sürede etkisini gösterecektir. Saçlara elma sirkesi uygulaması yapmanın bir başka yoluysa elma sirkesi ve balı karıştırmaktır. Bir yemek kaşığı bal ve bir yemek kaşığı kadar elma sirkesi güzelce karıştırılır. Saç diplerine bu karışımla masaj yapılır ve yarım saat sonra saçlar durulanır. Haftada 2 kere yapılacak bu kür sonrası saçlar bir süre sonra kendisini yenilemeye başlar. Evde uygulayabileceğimiz karışımlar dışında bazı besinleri tüketerek de saçlarımızı gürleştirebiliriz. Gelin şimdi de neler yiyerek saçlarımızı gürleştirebiliriz onlara bakalım. C vitamini içeriği sayesinde saç tellerini besleyen, kılcal damarları güçlendiren kolajen üretimine yardımcı olur. Omega 3 yağ asitleri sayesinde saçları daha parlak ve canlı hale getirir. B5 vitamini olarak adlandırılan pantotenik asit içerir. Bu vitamin sayesinde saç incelmesi ve saç dökülmesi problemlerini önler. Saç derisine sağlık kazandırır. Beta karoten yani A vitamini yönünden zengindir. Vücudumuzun sebum üretmek için A vitaminine ihtiyacı vardır. Sebum ise saç telleri tarafından üretilen yağlı bir madde ve sağlıklı bir saç derisi için doğal bir bakım sağlar. Vücuttaki kan dolaşımını arttırması sayesinde saç köklerine oksijen ve besin taşınmasına katkıda bulunur. Biyotin ve protein içerdiği için saçı besler ve sağlığını korur. Saç büyümesini hızlandıran, gür ve sağlıklı hale gelmesini sağlayan demir, lif, çinko, omega 3 yağ asitleri ve çoklu doymamış yağ asitleri bakımından zengindir. A vitamini, demir, beta karoten, folat ve C vitamini içeriği ile saçları nemlendirir ve güçlendirir. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.